iki bin on dokuz yılında Rusya'nın Kursk kentinde sekiz yaşındaki Danil okuldan çıktıktan sonra eve doğru birlikte yürüdüğü arkadaşıyla markete girer ve sonrasında yalnız evine doğru yürümeye devam eder. Ancak Danil evine ulaşamayacaktır. Aslında evinin çok yakınına kadar gelmiştir Danil. Orada tanıdığı, güvendiği insanlar yaşıyordur. Bunlardan biri de kırk yaşındaki avukat ve ekonomist Vitali Paşevski'dir. Ve Danil Paşevski'yi küçüklüğünden itibaren tanıyordur. Komşularıdır bu adam. O yüzden o gün Paşevski Danil'in başından tutup kendisini dairesine çektiğinde önce bir şey düşünmemiştir küçük Danil. Ama maalesef yüz metre ileride ailesi endişe içinde kendisini ararken kimse Danil'in hasta ruhlu Vitali'nin elinde olduğunun farkına varamayacaktır. Neticede yıllardır şüphelendikleri hiçbir şey olmamıştır bu kişiyle alakalı. Polis yoğun arama çalışmalarına başlar ve Vitali'nin de kapısına gelirler. İçeriye şöylece bir bakarlar ve kimseyi göremezler. Oysaki küçük Danil kaç saattir bu hasta kişinin her türlü şiddetine maruz kalmış, cinsel içerikli fotoğrafları çekilmiş, polisler geldiğinde dolaba saklanmıştır Vitali tarafından. Polisler daireden ayrıldıktan sonra çocuğa her türlü istismar devam edecektir. İki gün boyunca küçük Danil'in çektiği acıların tarifi yoktur. İkinci günün sonunda arama çalışmaları sıklaştırılınca sekiz yaşındaki Danil'i kesici aletle öldürür ve balkona saklar. Bu arada aile ve çevre perişan bir halde Danil'i arıyordur. Bu utanmaz hasta kişilik de arama çalışmalarına katılacaktır. Evet, küçük Danil'in ailesi perişan haldeyken, yıllardır komşuluk yapmışlarken çocuğa her türlü kötülüğü yapmış ve sonrasında hiçbir şey olmamış gibi aileyle, polisle ve mahalleliyle Danil'i aramıştır. Danil'in kaybından altı gün sonra Vitali çocuğun cansız bedenini bir çantaya koyarak annesinin yaşadığı çiftliğin yakınlarındaki bir araziye gömer. Arama çalışmaları sırasında hep birlikte karanlık bir bölgedeyken Vitali Paşevski polise bir yer gösterir. Polis ona bu yerde ne var diye sorar. O da burası çocuğun cesedini sakladığım yer diye cevap verir. Polis hangi çocuk diye sorduğunda öldürdüğüm çocuk diye cevap verecektir. Evet, bu kişi kendiliğinden orada aslında polisin aklında o hiç yokken çocuğu öldürdüğünü itiraf etmiştir.
Polis burası neresi diye sorduğunda devamında anneme ait olan yer diye açıklar Vitali Paşevski. Paşevski yakalandıktan sonra iki yüz kişi kendisini linç etmek ister. Onu bize verin, cezasını biz vereceğiz diye isyan eder kalabalık. Kalabalığın elinden zor kurtarılır bu hasta ruhlu kişilik. Mahkemede çocuğa yaptıklarını detaylıca anlattığında anne kendinden geçmiş halde hiçbir tepki veremeyecektir. Paşevski yirmi üç yıl gibi komik bir hapis cezasına çarptırılır ve aileye otuz yedi bin beş yüz sterlin tazminat ödemesine karar verilir. Anneye cezayı yeterli bulup bulmadığını sorduklarında kimseye cevap verecek halde değildir. sekiz yaşındaki yavrusu kendilerinden birkaç metre ileride şiddetin her türlüsüne maruz kalırken onlar çaresizce onu aramış ama bulamamışlardır. Ve bir de bu yıllardır güvendikleri kişilik gözlerinin içine baka baka onlarla üzülmüş gibi yaparak onlarla birlikte küçük Danil'i aramıştır. Evet, ailenin acısını anlamak mümkün değil ve kimse de anlamak zorunda kalmasın. Yine dürtülerini kontrol edemeyen bir hasta ruhlunun bitirdiği hayatlar, çaldığı yaşam hakkı. Nur içinde yat küçük Danil. Umarım katilin o delikte çürüyerek can verir. Evet, bugün de size küçük Danil'in başına gelen korkunç olayı anlattım arkadaşlar. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın. Çevrenize iyi bakın, görün, görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.
Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters. Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters.